Kapağı çıkarıyoruz. Şimdi ortadaki vidayı çıkarıyoruz. Makaranın.
Tüm alıyoruz makarayı.
Tüm kaldırsan onu. Çıktı makara.
Çıktı.
Şimdi çıktı. Ee, ipi oradan keseceksin.
Şuradan.
İpi aç ver.
Tüm açacağız.
Tüm aç ipi.
İyiymiş baksana ipi bak. Ne yapmış bak.
İpi tüm aç sen.
Ne yapmış görüyor musun? Bak.
İpi tüm aç.
Bak burada burada da var darbe bak bak. Bir metreymiş bu ip.
Bir metre yok o ip bence. yetmiş seksen santim bir şey. Oradan bir kes vereceksin onu.
Kısal, kısaldı biraz yalnız.
Kes ver onu.
Kısaldı biraz yalnız. Kaç tüylüm atmış buraya?
Fark bir düğüm atmış zaten, fazla değil. Bir düğüm. Bir düğüm atacağım. Üst tarafında yakabilirsin şeyin.
Ver yan kesiyi.
Çakmayla yakabilirsin. Yan keski vasıtasıyla ipi kesiyor Halis Usta. Onu çıkar ver. Öbür taraftan da onu çıkar.
Hmm. Bunu da çıkarttık. Şimdi gelelim şunu nasıl çıkaracağız. İçindeki şu
Bir şeyle itmen lazım. Çekebilir misin onu?
gitmek lazım da işte. Bir şey. Ver şu ince allerini ver. İnce allerin var ya. Ver o ince allerini. Bunun ince allerine uzunluğuyla iteyik şundan.
Baş tarafını kessen de o şekilde itsen olmaz mı? Kes bence o tarafı. O şekilde rahat itersin. Tam sıfır noktasından kes onu. Şimdi alyan vasıtasıyla öbür tarafa doğru itebilirsin. Hı, şimdi çıktı.
Evet. Teknik bilgi.
Çıktığı üzere öbür ipi herhalde üç milim falan o ip.
Onda aynı yani diye.
Baş tarafına düğüm atıyorsun.
Şunu küçükleri keselim bari.
Küçükler şeyde kalsın, onu sonra şey yaparsın. Yakabilirsin veya kesersin.
Tak, takamak ki.
Önce bir düğümünü at, ondan sonra kalan kısmını şey yaparsın.
Aşağı tarafını mı yapacak böyle? Bu da aynı püskül.
Tam aynı ön, düğ, e, düğüm atıp oraya geçirmeyeceğim sen onu.
He.
Veyahut önce düğüm atıp oradan geçireceksin işte. At düğümünü sen.
Buradan girecek mi? Dur bakalım.
Yok şeyden geçir önce sen.
Oradan şu kıyı.
Üst.
Üstten takacağız bunu biz. Üstten takacağız. Alttan olmaz ki. Şu yan, şundan yanaşmaz bu. Mecbur şu şeyi keseceğiz. Şunu.
Kes onu oradan tak. Ondan sonra düğüm atacaksın.
Evet.
Allah.
Tamam. Da onu nasıl geçireceğim? Onu işte yakacaksın onu.
Şey yapacağım.
Yakasan daha geçirmen kolay olur.
Şunu, şunu bak. Çakmak çakmak yok mu yanında?
Çakmak getir onu yaksan onu. Çakmak vasıtasıyla ipin ucunu yakıyoruz. Yere vurdur yere. Kurumuştur tamam.
İnceleyelim ucunu da şuna kolay geçsin. Ucu. İnşallah kolay olur. Allah.
Bundan biraz kalın gibi geldi bana sanki. Bu ipe bakaraktan şöyle yan yana koyduğumuz zaman bu ip biraz kalın gözüküyor.
O kullanıldığına çekişmiş. Bence. Hmm.
Bir incesini alsaydım olurdu aslında.
İncesi yok ki. Bir bu var, bir de en bunun kalını var. Arabamda ne var ki? Bunu şeyine geçirdiydim ya.
Karga burun vasıtasıyla ön taraftan çektik. O tarafa bir şimdi bir düğüm atıyorsun.
Şunu düşer diye korkuyorum ya.
Düğüm atıyorsun, onu yere koyabilirsin. Onu yere koy, çıkmaz o, korkma. Üst taraftan bir düğüm atıyorsun.
Bir düğüm atsak yeter zaten.
Bir tane düğüm atıyorsun. Uç tarafı fazla gelirse zaten oraya giriyor zaten o. Sıfır yapacaksın. Fazla gelirse onu kesmen lazım. Sıfıra yakın yapsan onu. Çek çek o şekilde olsun, tamam. Üst tarafı belki yakarsın.
Zaten bir
Şimdi küçülteceksin onu, iyice sıkıştıracaksın. Çektiriver.
iyi oldu ya.
İpimizi makaraya sarıyoruz.
Deyip geçmeyin ne kadar uğraştırıyor.
Şimdi onu sarma. Oradan geçir ipi.
Şimdi böyle çekince benim de geliyor.
Oradan geçiriver.
Buradan da doğru geçecek ellerimle. Bu geçti de. Bunu.
Oraya yerine yerleştir.
Vidalayalım bunu.
Yerine yerleştir.
Acaba yerine geçti mi? Hı. Şimdi geçti. Vidasını ver. Vidası nereye gitti bunun?
Vidası nerede?
Burada. Vidasını takıyoruz şöyle.
İyi de normalde çekmesi lazım şeyi.
Nasıl?
Bunu yapması böyle duruyor. Bu şekilde durmaz ki. Kendi şeye çeker. İçine kadar çekmesi lazım.
Aa bak.
Çekme yok.
Ters mi yaptık hocam?
Çekme yok hani bakalım.
Ters yaptık o zaman. Dur.
Çek bakalım.
Vallahi. Daha buraya bağlayacak ya.
Bağlama değil. Kendi kendine buraya çekmesi lazım sen onu.
Tamam, sonuna kadar çekmez önünden daha ipi ayarlamadık ki biz.
Niye ayarlamadın?
İp belki biraz fazla geliyor. Ha. Gördün mü? Çekiyor.
Arkadaşlar ip kalın geldiği için
Matkabına vidalama uç taktık.
vidalamayla uç taktık. Ee, şu deliği genişlettik.
İpe uygun genişlettik.
Bu şekilde şu an ip rahat geçiyor. Geçir ipi bakalım Halis Usta.
Ve şu şekilde sayın
İpi geçirdik. Nereye kadar geçiriyoruz ipi?
geçirdik.
Sıfır noktasına kadar mı?
Evet.
Daha biraz daha da çekmen lazım şey olması için.
Bak çekiyor aşağı bak.
Tamam işte çekiyoruz. Onun çeken yerin biraz üzerinden düğüm atacaksın. Ha işte biraz yerin üzerinden atacaksın.
Şuradan atsak olur ya. Şuradan atsak olur ha.
Oradan düğüm atabilirsin.
Şu kadar iyi.
Düğümü yatacak, düğüm içine gidip gidecek. İyice sıkıştırman lazım.
<laughs> Dıkacağız düğümü. Bir, bir düğüm yetiyor zaten.
Bir düğüm atıldı zaten.
Bir düğüm yetiyor.
Şimdi çek bakalım makarayı bir.
Bunun yönü burada değil mi şöyle?
Çek makarayı çek bakalım. Çek, bırak, korkma ya. Elinle bırak ha. Sert oldu. Tamam, sert olduysa bir sıkıntı yok.
Şey, hiç olmazsa yaya dayanıyor.
Tamam, şu an şimdi oldu. Şimdi ip değişimini yaptık arkadaşlar.
Şimdi he.
Takacağız. Bir deneme yapacağız.
yetmiş santim ya bence yetmiş. yetmişten fazla değil.
Deneme yapacağız. Şu an oturdu mu? Şu an kapak oturdu herhalde.
Durmadı.
Oturmadı mı kapak?
Şey, şunu da gelmiyor, ne yapayım? Şunu döndüreceğiz biraz.
Ha, şimdi oturdu.
Şu an oturdu arkadaşlar.
Şimdi oturdu. Ver vidaları.
Alyanları al bakalım. Dört tarafından tuttur. Ondan sonra
Şunu bir ver. Ver şu şeyi.
alyan var senin orada. Alyana tuttur bakalım.
Elimiz yetmiyor. Dengeli sıkmak lazım sıkarken. Ona çok dikkat edin. Az az sıkacaksın, ayarlayacaksın. O zaman tam oturacak.
Arkadaşlar starter ipimizi değiştirdik. Şu an deneme yapacağız. Çalıştır. Motoru çalıştır. Evet, boşluğu aldık şu an. Şu an motorumuz çalıştı.
Biraz ısınması gerekiyor. Yeni çalışan motor bir otuz saniye çalışması lazım. Rolanti ayarları da çok güzel.